Şimdi tevekkül konusunu işleyeceğiz. Eve gideceksiniz. Hanımınız diyecek ki ne işlediniz? Ya tevekkül konusu işledik. E ne faydası var bu konunun? Ya ne olsun işte güzel bir mesele. <laughs> Ya faydası sadece böyle güzel bir mesele deyip geçiştirecek konu değil. Tevekkülün faydası dünyayı manevi cennete çevirmesidir. Bir konu daha var, oturtalım mı zihnimizde? Kaç tane cennet var? 2. Dünyada manevi cennet, ahirette maddi cennet. Anladın mı? Kaç cennet var? 2 cennet var. Buna Üstad Hazretleri Risale-i Nur'da bir kelime kullanıyor. Var mı hatırlayan? Çok güzel, tebrik ederim. Saadeti Dareyn. Anladın mı şimdi ne olduğunu? Bak, iki cihanın saadeti demek. Diyor ki imanın içinde iki cihanın saadeti var diyor Üstad Hazretleri. Neymiş o iki cihanın saadeti? Dünyada manevi cennet, ahirette maddi cennet. Olaya bak olaya. Peki dünyadaki manevi cenneti sağlayan özelliğin adı? Tevekkül. Bak şimdi. Bir insanı alsan, üstünü başını yırtsan, aç susuz bıraksan, evinden barkından sürsen, hicret etmek zorunda bıraksan. Nasıl bir hal? Çok fena bir hal. Böyle bir insan mutlu olduğunu iddia etse şaşırır mısın? <laughs> Ne diyor bu ya? Aç susuz kaldı, sevdiklerinden ayrı kaldı, başına gelmeyen hal kalmadı. Hala diyor ki ben mutluyum. Mekke döneminde sahabe efendilerimizin başına gelenler nasıl haller? Hiçbirimiz öylesini yaşamamışızdır. Birinci Habeşistan hicretini düşünün. İlk 5 yılda sahabe efendilerimizin başına gelen işkenceleri düşünün. Birinci Habeşistan hicretinde Osman bin Affan gibi, bak Ümeyyeoğulları, geleceğin Emevileri. Yani öyle köklü bir sülalenin ferdi. Ticarette Mekke ticaretinin üçte biri elinde. Muhabbette herkesin sevdiği saydığı birisi. Herkesin peşinde koşturduğu birisi. Çile ve sıkıntılardan hicret etmek zorunda kalıyor ailesiyle birlikte. 5. yıl 1. Habeşistan'da. 6. yıl 2. Habeşistan. Boykot dönemi 7. 10. yıl. Kimin başına böyle bir şey gelmiş? Medine'ye hicret etmek zorunda kalıyorlar. Ailelerini, yurtlarını, neyi var neyi yok arkalarında bırakıyorlar. Bunun Bedir'i var, Uhud'u var. Böyle sıkıntıların yaşandığı bir döneme ne dönemi deniyor? Asr-ı saadet. Acayip değil mi? Bu kadar maddi sıkıntı yaşayacaksın ve böyle bir döneme saadet asrı denilecek. Demek ki mutluluk maddi olguların tam teşekkülünde değil. Kalpteki tohum hükmünde olan iman, iman ile beslene beslene neşv-ü nema bulup ağaca dönüşse, ağacın da meyvelerini sana yedirmeye başlasa, manevi şeftali, manevi çilek, manevi elmalar, o ağacın manevi meyvelerinden gelen o lezzete halavetül iman, imanın lezzeti deniyor. İç aleminde asıl beslenmesi gereken yerler beslenince dış şartlar bozulsa bile kişi saadetli kalıyor. Buna tevekkül deniyor. Peki şimdi durumlar nasıl? Dünyadaki cennet hangisiydi?
Manevi. Ahiretteki neydi? Maddi. Adam dünyada maddi cenneti kurmaya çalışıyor. En lüks hayatlar, arzu edilen bütün güzellikler, keyifler, neşeler ve kurmaya çalıştığı maddi cennetin içerisinde bunalıma girip Allah muhafaza intihar ediyor. Haram mı? Yani bir Müslümanın güzel şeylerin elinde olması haram mı? Değil. Yani elindeki nimetlerde problem var mı? Yok. Problem ne?